Oraya koymuşlardı. Tabi depremden önce yukarıda sekiz ay kaya çalışması vardı. Sanatçılar sekiz ay boyunca riskli kayaları düşürdü. Onlar da zarar görmediler. Onları da buraya taşıdılar. Altı ay sekiz yukarıda ileride.
Merhaba sevgili dostlar. Yine Antakya, kadim şehir Antakya şehrindeyiz. Ee, bugün size farklı bir tarihi yapıdan bahsedeceğiz. Binlerce yıldır bu şehri gözetleyen cehennem kayıkçısından bahsedeceğiz. Tam bulunduğum hizadan şehri seyreden, binlerce yıldır şehri seyreden cehennem kayıkçısı Kharon'dan ya da Haron'dan bahsedeceğiz. İşte ben ve cehennem kayıkçısı Haron binlerce yıldır bu şehri bu şekilde seyrediyor. Kötülüklerden ve gelen musibetlerden, hastalıklardan korumak için Haron hep burada. Uzun zaman içerisinde e, yapısı tahrip edildi. Bu şekilde hala kendi sületiyle şehri seyrediyor. Ee, Haron ya da Kahron, cehennem kayıkçısı diyerek de geçer. Ee, ölen kişileri e, ölüler diyarına, yani diğer dünyaya, cennet ya da cehenneme taşıyan kayıkçı diyerek de geçer. Aslında bir Mezopotamya efsanesidir. Sümerler'de geçer. Ee, Gılgamış destanında geçer. Ölüler şehrine gitmek için, e, Nuh'la görüşmek için bir nehri geçer. Bu aynı zamanda e, Yunan mitolojisinde, Helenizm'de Kahron diyerekten değişik bir versiyonla karşımıza çıkıyor. Öyle. Şimdi ona, e, onun kısa hikayesini size anlatacağım. Evet sevgili dostlar, karşımızda cehennem kayıkçısı Kahron'un büstü duruyor.
Büst e, aslında birçok kaynaklarda Meryem Ana olduğu söyleniyor. Onun hemen yanında bir figür daha var. Tam net anlaşılmasa da Kayıkçı Kharon e, görebiliyoruz net bir şekil olmasa da. Hemen yanında düz olan zeminde kitabe vardı. Yunanca yazılar vardı. Onlar zaman içerisinde silindi ya da tahrip edildi. Üzerindeki bir yazıda kaynaklarda şöyle geçiyor. Diyor ki Kayıkçı Kharon, benim asıl hazinem ayaklarımın altındadır diye bir söz var. Tabi bu söze istinaden e, zaman içerisinde etrafında hazine vardır diye yağmacılar tarafından kazı olsa da e, heykel o dönemde de biraz tahrip gördü. Asıl hazinenin e, hemen karşısındaki Antakya olduğunu anlamadılar. Asıl hazine Antakya şehridir. Hemen karşımızda duransa müze otel. Dediğimiz gibi Kayıkçı Kharon aslında bir e, Mezopotamya hikayesidir. Sümerler'de Uruk Kralı Gılgamış Destanı'nda geçer. Gılgamış Destanı da e, Gılgamış ölümsüzlük otunu bulmak için yola çıkar ve Nuh'un yanına gitmesi için bir nehri geçmesi gerek. Bilgelik otunu, ölümsüzlük otunu almak için. İşte oradaki hikaye aslında binlerce yıl sonra Yunan mitolojisinde Kayıkçı Kharon olarak da karşımıza çıkıyor. Şöyle yandan baktığımız zaman şimdi kaynaklarda, eski ve yeni kaynaklarda Kayıkçı Kharon'un e, ya da Haron'un heykelinin, büstünün tamamlanmadığını söylüyorlar ama şöyle dikkatli bir şekilde baktığımız zaman göz çukurları, ağız ve dudakları görülüyor. Yani bence, benim tahminimce kendi döneminde e, büst tamamlanmıştır. Zaman içerisinde pagan inancı olduğu için herhalde tahribat görmüştür. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Onun bakış açısından Antakya'yı seyredelim. Tam yüz hizasında. Antakya şehri binlerce yıldır bu şekilde Kayıkçı Kharon nöbette. Hemen karşımızdaki müze otel altı Şubat depreminden sonra e, Antakya'nın bütün yüksek binaları yıkıldı. Geri kalan da bir iki katlı binalar. En sağlam da müze otel. Müze otel biliyorsunuz bundan yedi sekiz yıl önce otel yapılmadan önce kazı çalışmasında hemen beş metre altında eski Antakya'nın form binası ortaya çıktı. Birçok eseri, mozaikler yeni yapılan müzeye taşındı. Müze şu an kapalı ama ileride açılacak. Müze otelin e, müzesi şu anda faal. Karşıda Amanos Dağları, Amik Ovası ve ortasından geçen Orontes yani Asi Nehri. Oradan Suediye'ye yani Samandağ denizine dökülüyor. Şimdi Kahron'un tam baş hizasında bir de onun başının üstünden Antakya'yı seyredelim. Dikkatli olmak lazım. Buraya sağlam spor ayakkabı, yere tutunacak spor ayakkabıyla gelmek lazım, yoksa düşülebilir. Evet, biraz yorucu oldu dağa tırmanmak. Stratos Dağı yani Silipus Dağı, Haç Dağı diğer ismiyle Saint Pierre Kilisesi'nden yaklaşık dört yüz beş yüz metre yukarısında Kayıkçı Kharon, cehennemci kayıkçısı Kharon heykeli bu şekilde binlerce yıldır Antakya'yı koruyor. yedi kez ve altı Şubat depremiyle sekiz kez battı. Tarih kaynaklarda en büyük felaketleri yaşadığı bir kent. Maalesef rivayetlerde geçen Kayıkçı Kharon şehri koruyamadı. sekizinci bir çöküş daha yaşadık. Binlerce can depremde hayatını kaybetti. Ruhları şad olsun. Evet, cehennem kayıkçısı Kharon ölüler şehrine, yani yeraltı, yeraltı e, dünyasının, yeraltı diyarının tanrısı olan Hades'e ölen kişilerin ruhlarını e, Styx nehirinden geçirerek ona teslim ederdi. Ve cennet cehennem kavramı, ruhların taşınması. Bu görevi kayıkçı Kharon üstlenmişti.
Belli bir ücret karşılığında ölenlerin gözlerinin üzerine ve ağzının dilinin altına paralar, sikkeler, altın, gümüş koyulurdu. Ona göre kıyıya geçilmesi için, Hades'le buluşması için ruhların. Parası olmayan ruhlar da Araf'ta kalırlardı. Yani kayıkçı Kharon onları almadan kıyıda bırakırlardı. Asırlarca orada bir ceza çekerlerdi. Selevkoslar döneminde e, büyük bir veba salgını Antakya'yı sarmıştı. Binlerce insan bu veba salgınından kırılmıştı. O dönemin kahinleri bu hastalığın, bu musibetin geçmesi için Kharon'un büstünün yapılması ve şehri koruyacağı, koruyacağı düşüncesiyle bu büst yapılmıştır. Evet, hikayemiz bu. Kayıkçı Kharon'un hikayesi bu. Bir eşi benzeri daha olmayan bir büst. Selam ve sevgilerimle. Görüşmek dileğiyle.